Bu bölümde bültenimizde teknoloji editörü Hakkı Alkan canlı yayında konuğumuz. Hakkı Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Şimdi aslında olay biraz karmaşık hale geldi. Çünkü çok fazla sosyal medyada dolaşan tezvirat var. Sizden kısaca bir özetlemenizi isteyeceğim. Herkesin anlayacağı bir dilde zaten sosyal medya üzerinden çokça paylaşım yaptınız. WhatsApp ne yapmak istedi, nasıl anlaşıldı?
Aslında olayları başlatan WhatsApp'ın çatı şirketi, sizin de söylemiş olduğunuz gibi Facebook. Facebook ticari bir şirket, para kazanıyor. Para kazandığı yer insanların verileri. Bu verileri alıp işliyor ve reklamlar için kullanıyor. Buradan gelir elde ediyor. Ama Facebook'un kullanım oranları gittikçe azaldı. Artık gençler Facebook kullanmıyor. Peki Facebook diyor ki benim reklamlarımı daha etkin yapabilmem için benim veriye ihtiyacım var. Bu veri nerede? Satın aldığım şirket olan WhatsApp'ta. O zaman diyor ben bu WhatsApp'ın verilerini kullanacağım. Şimdi bunu planlamadan yaptığı için insanlar bir sabah bir uyandı. Her gün kullandığı mesajlaşma yazılımında bir tane bildiri. Sen bana sekiz Şubat'a kadar izin verdin, verdin, vermedin, bir daha kullanma benim yazılımıma. Yani bu çok sert, plansız, e, stratejisi olmayan bir yaklaşımdı. Ben yaptım oldu şeklindeydi ama tüketici WhatsApp'a ve sahibi Facebook'a çok ağır bir tokat indirdi. Şimdi WhatsApp bu tokatı aldıktan sonra hemen stratejilerini değiştirme yoluna gitti. Geç kalmış olsa da yine de toparlamaya çalışıyor. Bu mesajı böyle anlayabiliriz.
Evet.
Ne dedi? sekiz Şubat'taki ben o zorunlu kabul ettirme uygulamamı kaldırıyorum. on beş Mayıs'a kadar bir bakacağız dedi.
Evet.
Bir de şunu anlatmaya çalışıyor. İletişimdeki en büyük problemleri bu. Ben bu verileri arkadaşlarınız arasındaki mesajlaşmalarda kullanmayacağım. Aileniz aranızdaki fotoğraflarda, mesajlarda kullanmayacağım. Sadece WhatsApp Business için kullanacağım. Ama insanlar WhatsApp Business'ın ne olduğunu bilmiyor ki şu anda.
Evet.
Onu anlatmadan bu mesajı vermeleri kötü oldu ama tüketici çok iyi durdu. Yani ben buradan bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ben verilerine sahip çıkan vatandaşa gerçekten e, tebrik ediyorum. Çünkü ben bu kadar büyük bir tepki göstereceklerini düşünmüyordum. Bir hafta içerisinde WhatsApp'ın rakipleri aldı yürüdü. otuz milyon yeni kullanıcıya sahip oldu Telegram.
Tabii Hakkı Bey, bir taraftan da şunu sorgulamak lazım. Aslında teknolojinin odağında olan bir sosyal medya şirketi ve bir gerçeklik var. Hani demode olan teknolojiler kullanılmıyor. Sosyal medya da aynı şekilde bir süre sonra belki çöp haline gelecek. Facebook Türkiye'de çok yoğun kullanılırken aslında yeni nesilde başka mecraların kullanılmaya başladığını görüyoruz. Bu noktada aslında WhatsApp ve Facebook acaba yanlış bir okuma içerisinde mi? Yani bir zorlama durum söz konusu. Belki yeni nesil bundan sonra Facebook'a artık sıcak bakmadığını biliyoruz ve biraz da şöyle sosyal medyada dolaşan bir gerçeklik var. Daha çok babalarımızın kullandığı bir mecra haline geldi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Çok haklısınız çünkü insanlar artık Facebook'u demode buluyor. Facebook'ta bir gönderi paylaştığı zaman bir genç arkadaş altına işte arkadaşlarıyla fotoğraf paylaşmış mesela genç bir kız. Altına şöyle bir yorum geliyor halasından. En güzeli benim kızım. Şimdi bu çocuğu biraz rencide ediyor, arkadaşlarına karşı zor durumda bırakıyor. O nedenle Facebook'ta bir daha paylaşım yapmayı düşünmüyor. Biraz daha rahat olduğunu, gelen yorumların kontrollü olduğunu düşünerek rakipleri olan başka yerlere yöneliyor. Ama bunların içerisinde yine Facebook'un sahip olduğu başka bir şirket daha var. Instagram mesela şu anda ülkemizde çok popüler.
Evet.
Şimdi burada Telegram'ın ve Bip'in yükselişi Facebook için çok ciddi bir tehdit. Facebook aslında art niyetli bir şirket diyebilir miyiz? Ben diyebilirim. Sebebini de şu, hemen bunu da söyleyeyim. Mesela Snapchat vardı. Gençler Snapchat'i kullanıyordu.
Hı, evet.
Facebook Instagram'ı satın aldıktan sonra bakın Instagram'da D M özelliği yoktu. Hikaye özelliği yoktu. Bunların hepsi birebir Snapchat'ten alıntı. Yani hikaye dediğimiz kavramın yaratıcısı aslında Snapchat. Şimdi geçmişinde böyle özellikler olan, sonrasında işte Cambridge Analytica, sonra N S A'nin arka kapılardan Facebook'un verilerine ulaşabilmesi gibi skandallardan sonra gerçekten Facebook'un ne yapmaya çalıştığını anlamak, e, hem güç hem de kolay aslında. Şu anda iletişim kazası yaşadılar.
Hı hı.
İletişim kazasının cezasını ödüyorlar. Bir hafta içerisinde değeri yüzde beş düştü. Şirketin değerinin yüzde beşi milyarlarca dolar anlamına geliyor. Şu anda apar topar biz kendimizi nasıl anlatabiliriz derdine düştüler. Mesela Facebook Türkiye Ülke Müdürü Derya Matraş tüm bu olanlar bitenler geçtikten sonra daha iki gün önce, e, kendi hesabından bir açıklama yaptı. Biz sizin verilerinizi aldık. Bunlar çok geç kalmış açıklamalar.
Evet.
Facebook'un yöneticileri, WhatsApp'ın yöneticileri gidiyor Twitter'dan açıklamalar yapıyorlar. Bloglarında açıklama yapmıyorlar. Yani bunlar da eyvah biz ne yaptık, nasıl kurtarabiliriz e, fotoğrafı gibi görünüyor.
Ve tabii diğer taraftan şimdi bir gerçekliği de gördük ve yakın dönemde Trump'ın başına gelenler Twitter üzerinden birdenbire engellendi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Aslında her e, hareketin engellenebilir eğer bir takım odaklar tarafından kötü amaçlı kullanılırsa. Biliyoruz Twitter içerisinde şikayet etme gibi bir durumunuz da var. Gördüğünüz herhangi bir olumsuzluk varsa ve Twitter bunu inceliyor, gerektiğinde o tweet'i engelleyebiliyor. Ancak diğer taraftan bir otokontrol yöntemi geliştirdiğini de gördük. En basit örneği bu. Dolayısıyla yerli yazılım meselesi önemli. Türkiye'nin bundan sonraki vizyonu sizce nasıl olmalı, nasıl değerlendirirsiniz?
Ben bunu hem vatandaşın hem de düzenleyici kurumların ve liderlerin bakış açısını çok beğendiğimi ve tebrik ettiğimi söylemek isterim. Bence bu bakış açısıyla devam edelim. Şimdi Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Ne dedi? Yani bu açıklamaları Cumhurbaşkanı'ndan duymak beni çok mutlu etti. Çünkü veri kelimesinin e, kanun düzenleyiciler tarafından kullanılabilmesi için ben çok uzun süre mücadele ettim. Ben ve teknoloji yayıncısı arkadaşlarımız. Bakın veri diye bir gerçek var. Veri çok önemli. Veri eşittir petrol gibi çok mücadele ettik. Şimdi geldiğimiz nokta beni çok mutlu etti. Ne dedi Cumhurbaşkanı? Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı.
Tabii ki bu bilgi altyapısını Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan ve onun altındaki kurum olan Bilgi ve İletişim Teknolojileri Kurumu B T K'dan alıyor. Şimdi bu kurumlarımızda kendini yetiştirmiş mükemmel insanlar var. Bu insanlar gidişatı çok iyi biliyor.
Hı hı.
Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı. Şimdi bu devletin ve kanun yapıcıların bakış açısı gayet güzel. Bir de vatandaşın bakış açısı da çok önemli. Vatandaşın bakış açısı da gayet olumlu. Bir hafta içerisinde yaklaşık altı milyon yeni kullanıcı sahibi oldu bip uygulaması. Bu bip'i Türkiye'deki mühendisler geliştiriyor. Hatta böyle bir projem de var. Yani e, hep Turkcell yöneticilerini gördük. Yine görelim ama bu sefer de bip'i geliştiren insanlarla bir araya geleceğim. Yani bunu sen yaptın. Bunu nasıl yaptın? Hangi ortamda yaşıyorsun? Bunu da gerçekten yayınlamak istiyorum genç arkadaşlara. Biz özgüven sahibi olduk. Ama şunu da aklımızdan çıkartmayalım. Yani bu bir musibet geldi. Çok güzel tepki verdik ve karşılığını aldık. WhatsApp tabiri caizse geri vites yaptı. Ama yetti mi? Hayır. Neden? Çünkü zaten bizim devam eden bir mücadelemiz var. Neydi o mücadele? Kamuoyunda sosyal medya yasası olarak bilinen bir yasa var. Biz diyoruz ki WhatsApp'a, Facebook'a, Instagram'a Türkiye'de temsilcilik aç. Neden? Şimdi ben burada Instagram'dan ya da Facebook'tan size hakaret etsem, şimdi ben yolda birine hakaret etsem suç mu? Evet suç. Polise şikayet etse, gelse işte soruşturma vesaire ceza alabilirim. Şimdi ben bunu WhatsApp'tan ya da Facebook'tan, Instagram'dan yaparsam bu o kadar uzun bir süreç ki. Şimdi bu mahkeme yazacak, mahkeme apostil, işte noter çevirecek, İngilizcesi İrlanda'ya, Londra'ya gidecek. Yani bu minimum altı ay. Ama biz diyoruz ki Türkiye'de temsilcilik aç, vatandaşlar mağdur olmasın.
Evet.
Eğer açmazsa üçüncü aşamaya geldi. beş aşamalı bir yaptırım planıydı. kırk milyon ceza aldılar. Şimdiki aşama reklam cezası. Yani hadi bundan on beş Mayıs'a kadar yırttılar bu geçen haftaki WhatsApp e, izin meselesinden. Ama reklam meselesinden kurtulamadılar. Bu hafta bakan yardımcıları e, pozisyonunda önemli bir toplantı yapılacak. Bakan yardımcıları nasıl bir yaptırım uygulayacağını kararlaştıracak.
Evet.
Yani Facebook'un e, çilesi var biraz e, görünüyor.
Evet, şimdi az önce söylediğiniz önemli bir nokta var. Bu veri ve çok değerli. Bu noktada atılacak adımlar önemli. Zira uluslararası birçok firmanın sosyal medya platformlarını kullanıyoruz ve onların verileri başka bir ülkede topladığını biliyoruz. Bir sonraki adım acaba o şirketlere şöyle bir zorunluluk getirilebilir mi? İmkanı var mı? Yani Türkiye'deki toplanan verilerin Türkiye'de kalması gerektiği yönünde bir zorunluluk. Günümüz dünyasında mümkün mü acaba?
Çok net. Zaten bu sözler Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıktığı için artık geri dönülemez bir şekilde bu uygulanmaya geçecek gibi görünüyor. Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı. Şimdi bu nasıl olacak? Bu ne anlama geliyor? Birincisi, bu şirketler ülkemize temsilcilik açacak. Bu bir. Temsilcilik açtıktan sonra bu sefer Türkiye'deki kullanıcıların verilerinin istihdam edildiği bir veri merkezi.
inşa edilmeli. Tabii ki bunun için hem ekonomik yoldan hem de hukuki açıdan bu şirketlere yardımcı olmak lazım. Şimdi Türkiye son üç dört aydır sanki bunların tepesinde böyle bir sopayla bekleyen bir e, bölge gibi görünüyor ama böyle değil. Çünkü ben o şirketlere verilecek olan e, yatırım desteğinin, insan kaynağı desteğinin nasıl olacağını, nasıl planlandığını çok iyi gördüm. Hem Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bu konuda destekliyor, e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı destekliyor. Çok önemli destekler var. Bunları beklememiz lazım. Bunlarla beraber sanki güçler ayrılığı gibi, yani bütün verilerimizi birkaç şirkete değil, yani Apple, Google, Facebook, yani dünyayı bu üç şirket yönetmesin. Tüketici diğerlerine de baksın ki bunu yaptı zaten. Yani özellikle de yerli girişimlere bakalım. Çünkü bu hayal ettiğimiz platform, yani hem temsilcilik aç hem data center'ını Türkiye'ye koy. Benim verim işte Amerika'da, İrlanda'da dolaşmasın. Benim verim Türkiye'deki data center'da kalsın ve bu evrensel değerlere uygun şekilde işlensin. E, silmek istediğim zaman da silinsin. Bunun denetlenmesi de yine evrensel değerlere uygun şekilde çıkartılan kanunlarla yapılsın. Mahkemelere hesap verebilir olsun.
Evet.
Şimdi bunu zaten yapan yerli uygulamalar var. B I P'in data center'ları Türkiye'de gayet de başarılı. Onları yöneten Türk mühendisler var. Bunları yapan yazılımcılar Türk. Gurur duyduğumuz bir platform ama Türkiye sadece yabancı kapalı bir ülke değil. Onlar da gelsinler ama gelirken de Avrupa Birliği'ne ne yapıyorlarsa aynısını yapsınlar. Aslında çok e, konuşmuş gibi olduk ama çok özeti şu: Avrupa Birliği'ne sen bunları yapabiliyor musun?
Evet.
Hayır. O zaman Türkiye'ye niye ayrı davranıyorsun? Niye böyle bir ikiyüzlülük sergiliyorsunuz? Burada insanların haklarını, çıkarlarını korumak zorundasınız.
Peki Hakkı Bey, çok teşekkürler. E, Mayıs ayını bekleyeceğiz. Bakalım nasıl bir adım atacak WhatsApp, ama vatandaştan, kullanıcılardan ciddi bir tepki gördü. Muhtemelen buna göre adım atacaktır. Biz de takipçisi olacağız. Çok teşekkürler.
Mayıs, Mayıs ayına kadar yeni bir ürün çıkartacaklar. Birkaç tane ürün bu işletmelerin daha kolay satış yapabilmeleri için.
Hı hı.
E, orada yeniden gündeme gelecek, yine konuşuruz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sağ olun.
Peki, çok teşekkürler. Teknoloji Editörü Hakkı Alkan canlı yayında konuğumuzdu. WhatsApp geri adım attı, zorlamadan vazgeçti. Bildiğiniz gibi o ifadeyi hemen belirtelim. Bir zorlama durum vardı. Yani eğer kabul etmezsek Facebook'ta veri paylaşımını WhatsApp'tan çıkmamız gerekecekti. Geri adım attığını biliyoruz. O geri adım sonrasında Mayıs ayında ne olacak takipteyiz. Ve gündemin diğer başlıklarına